Elbisemize ne yapacağız? Böyle bir volan istedi arkadaşımız. Bu şekilde bir volan çalışacağız.
Gözüküyor.
Diğer penye elbisenin altına.
Gözüküyor.
Onun için ne yapıyoruz? Kumaşımızın kenarını bir düzeltiyoruz. Burada elbisemizin ne yapıyorduk biz? Etek ucunun genişliğini bir alıyorduk. Kullanacağımız volanın bu dörtte biri ama. Anlatabiliyor muyum? Dörtte biri ne kadar geliyor? Tabii biz bundan iki santim dar yapacağız. Kaç geliyor? yirmi sekiz. iki santim dar yapacağız. Çünkü yuvarlak kestiğimiz zaman açıldığında esneme olasılığı çok yüksek.
Dikiş payı attın mı hocam orada?
Attım.
Hı.
yirmi altıdan yapacağız. Kaç boy yapıyorduk? Volan boyunu on sekizden yapıyoruz.
Evet.
on sekizi buradan işaretliyorum. Şu şekilde. Bakın. Hadi bir santim de fazla vereyim. on dokuz olsun. Aynı şekilde on dokuzu da buradan vereceğiz. İki tarafı dikişli oluyor. Hani kumaşımız tam çıkmış olsaydı hiç yanları dikişsiz yapacaktık ama kumaşımız vermiyor.
Bütün olacaktı.
Bu kalan mesafeyi de ne yapıyorum? İlk önce ortalıyorum. yirmi yedi, on üç buçuk. Bakın on üç buçuğu ayarladığım zaman her tarafta ne yapıyorum? Şöyle bir kontrol ettiğim zaman on üç buçuk. Burayı da on üç buçuk yapıyorum. Şu mesafesi bana yirmi altı gelmesi lazım. Çünkü burası dörtte biri. Şu mesafe sadece ön olacak. Biz dörtte birini aldık, yirmi altı.
Bir parçası olacak yani.
Ha, arka tarafı da arkaya yerleşecek.
Tek parça. Hı.
Buradan tutuyoruz ve ölçelim. on üç buçuk, on üç buçuk. Benim orası yirmi altı gelecek mi bakalım. Vermiyorsa boyumuzu biraz daha verdiğimiz bir santimi alacağım.
Kısaltacağım.
Şöyle bir tutuyorum. Kaç geliyor benim burası? yirmi dört buçuk geliyor. Ama muhtemelen burada sıfırdan dikişten kesersek verdik zaten bir santim fazla verdik. on sekiz yapacaktık, on dokuz yaptık.
Hı hı.
Muhtemelen verir. on üç buçuk, on üç buçuk her tarafta işaretliyoruz. Şimdi bizim burada ne dediydik? on dokuz dediydik. Ortaya kadar ne geliyor arkadaşlar? otuz üç geliyor. Ne yapıyorum buradan ben? otuz üç, otuz üç işaretliyorum.
Ben tutuyorum.
Kırma yok Semra Hanım. Tam otuz üç yerimize gelecek. Bu şekilde her tarafımızı ayarlıyoruz. Hani kaydırırsak olanlarımız sarkık durur. Hoş olmaz. Bunu da burayla. Alalım makasımızı. Burası bizim neyimiz dedik? Yan dikişlere gelecek olan mesafelerimiz. Bu şekilde dikiş payı vermeden kesiyorum. Açtığım zaman oradaki ayarını size göstereceğim arkadaşlar.
Hocam kol da mı böyle oluyor?
İğneleri çıkartırsınız. Aynen verdiğim payı burada da işareti burada da kesiyoruz.
Değil mi? Güzel olsun. Etek de hoş oldu.
Hemen hemen ne oluyor arkadaşlar? Tam daire kloş kesiliyor bu.
Hocam kol volanı da mı böyle oluyor?
Şimdi şu ortamızı buluyoruz. Burası bizim nereye gelecek arkadaşlar birleştirirken? Tam ortaya. Bunları takip ederseniz farklı farklı yerlerde fazlalık, eksiklik olmaz. Şunu kaldırıyorum. Ön ya da arka bedenimi elime alıyorum ve ölçüyorum. Bakın. Şu şekil koyuyorum dikiş payı. Bakın ön ortamız hemen hemen tam geldi. Bu da buraya monte edilecek. Kaldırdığımız zaman bizim bu eteğimiz bu şekil volan olacak.
Oh. Dik de giyelim.
Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Hadi dik de giyelim.
Kolay gelsin.
Hocam Süper.